Emin olun müthiş bir projeden bahsediyoruz. Belki yarın öbür gün Akdeniz'de de bunu bulacağız ve tüm dünyaya şunu ilan edeceğiz. Bizim nasıl 780 bin kilometre karelik bir vatanımız varsa Akdeniz'de de mavi vatanımız var. Biz torunlarımızın, çocuklarımızın geleceğini hiçbir ülkeye ipotek ettirmeyiz. Batı'ya ipotek ettirmeyiz. Kendi hükümranlık alanımızda kendi çalışmalarımızı yaparız ve mavi vatanda da inşallah çok güzel gelişmeleri başarmış oluruz. Sözlerimi uzattığımın farkındayım. Değerli kardeşlerim, biraz önce de söyledim. Biz adeta bir terzi misali Bartın'daki gelişmeye açık alanları tespit edip yenilikçi projelerle onları ekonomiye kazandırmaya çalışıyoruz. Evet, Bartın'da lav sütunları mı var? Onun yanına bir seyir terası inşa ediyoruz. Yolunu yapıyoruz. Yeter ki Bartınlı oraya gitsin, turistler oraya gitsin, bir ekonomi oluşsun. Bartın'ı hak ettiği konuma ulaştırmak için çalışacağız. Biraz önce de söyledim. Burada sanayi alanlarıyla ilgili, küçük sanayi siteleriyle ilgili, diğer alanlarla ilgili projelerin hepsini konuştuk. Onları da inşallah ben takipçisi olacağım. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken açılışını yaptığımız projelerin, ilimize kazandırdığımız yatırımların hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İmzalarını atacak projelerimizin her üç şehrimizi de hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Ve desteklerinden dolayı tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, yüksek müsaadenizle. Bakanlığımız himayelerinde ve VAKKA destekleriyle yürütülecek olan 7 adet projenin imza törenine geçiyoruz efendim. Dilerseniz arkadaşlarımız sahneyi kurarken Sayın Bakanım siz de sahnenin önüne doğru diğer imza atacak değerli isimleri sahnemize Sayın Bakanımızın yanına davet edelim.